Değil mi? Gazeteyi verim.
Ya arkadaşım bana bak, sen kimin polisisin? Senin görevin ceza yazmak, yaz cezanı.
Allah'ım yarabbim ya.
Kardeş bana bak bir. Yapma be. Yapma koçum be.
İlla Apo'nun resmini mi asalım?
Sen TC'nin polisisin sen ya.
Dakika sonra tekrar yaptırmazsa orospu çocuğu sana inat. Sana inat abi.
Sökelim abi, gerek yok. Abi gerek yok.
Sökme abi, sökme, sökme.
Bırak.
Bırak.
Abi sana aynısını ben bir daha Ya yaptırırsın, kabul edin.
Kaportayı sökün lan. Bak bak.
Ne var? Kime zararı var bunun ya?
Kaportayı sökelim.
Geliyor basın, dur. Basın geliyor, bırak.
Resmi nasıl
Bırak. Allah Allah. Vallahi bir polis şu kadar kişiye şey ediyor. Doğuda yapsın göreyim bunu ben bir.
Şuradaki 90 kişiden herkes senden taraflı ki bak polis tutarız ya.
Bir tek buna görev yapıyor sanki ya.
Bak şu 100 kişi hepsine sor bakalım. Ne zararı var senin ya?
O PKK bayrakları açılırken neredesiniz?
Ya kardeşim bırak şunu ya. Herkesi
Hayır hayır, Apo'nun bir resmi söktürebilirler mi böyle bak amına koyayım?
Bana bak. Hoca plakasını al, başka zaman şey et. Şimdi şurada milleti birbirine koyacaksın ya.
Ya yürü. Memur Bey. Hayır ekip gelsin, ekip bırakın ekibi gelsin ya. Hayır hayır, müdürden çağırsın ya. Vallahi gelsin abi müdür. Söksün amına gelsin müdür. Kaportayı komple sökelim.
Ya arkadaş çocuğuna ceza yaz diyor, şu diyor, bu diyor ya.
Ha? Ya bunun ne zararı var ya?
Sökme, herkesi tutuklasınlar. Sökme.
Ya şurada 100 kişinin 100'ü de aynı kafada ya.
Sökme tabii ya. Ya arkadaş bu başka bir yerde olacak. Şu Atatürk'ü vallahi billahi Apon olsun söktürmezler bunu.
Lan abi bu zararsız ya, zararsız zararsız bu ya.
Beni şimdi günah sokacaklar ya.
Bu
Hayır hayır zararsız ya.
Atatürk olsa hepinizi asardı, hepinizi.
Hayır hayır zararsız oğlum. Kime ne zararı var trafikte bunun ya? Hayır trafikte kime ne zararı var bunun ya?
Abi zoruna gidiyor, hepsinin zoruna gidiyor.
Hayır niye Atatürk'ün zararına gidiyor oğlum senin?
Türkiye'nin kurucusu nerede o arkadaşlar, geldi mi?
Ya işte millet toplanıyor şimdi daha iyi. Yazıktır ya. Ya bunun ne zararı var ya? Evindekisini söksün adam ya. Bunun ne zararı var ya? Millet topluyor başına sen ya.
Bu kadar da Atatürk düşmanlığı olmaz ya.
Ha? Abicim bir zararı yok diyorum.
Abi
Bekliyor.
Zararı yok diyorsun gitsin ya.
Bunun için bekliyor.
Atatürk için bekliyoruz burada.
Söksün önünde.
Ya bunun için bekliyor, bunun için.
Hayır evinde söksün ya. Ne zararı var bunun kardeşim?
Bu zamana kadar aferin ya. Vallahi aferin.
Yolu kapatıverin ya.
Atamıza saygısızlık yapmayın.
Yolu kapatın amına koyayım. Kapatın yolu geçmesin arabalar.
Ya bırakın şu yolu kapatın ya.
Ya vallahi kapatın ya.
Gelsinler burada tam olsun üstümüze.
Gelsin müdürüm işte.
Bırakın ya. Bu ne ya?
Atatürk olmasaydı siz olmazdınız.
Bir kişi ya.
Bakın.
Ha buyur hocam.
Bunun Atatürk'le başka bir bir dakika.
Atatürk. Ha dinleyelim.
Adem bir dakika. Ya ben
Dinleyelim, buyur buyur.
Atatürk'le, siyasetle herhangi bir şeyle alakası yok.
Evet.
Bir dakika ben konuşuyorum.
Hayır arkadaşım tamam biz konuş. Bak bize söyle sen, bize söyle.
Ben konuşuyorum ya, sen bağırıyorsun bana.
Buyur dinleyelim bir. Buyur buyur.
Bunun bu araç üzerine taşıt imal kanununa göre
Herhangi bir şey yapmak yasak. Tamam mı? Yani burada Atatürk resmi de olsa, başka bir şey de olsa yasak.
Tayyip Erdoğan yapsak sökecek misiniz abi?
Tamam. Kabul ediyorum. Hay hay bak bir dakika arkadaşım, bir dakika.
Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafı olsa sökecek misiniz?
Bana bak bir dakika. Ya bir dakika konuşalım ya.
Arkadaşlar beni bilen var mı? Aranızda beni tanıyan var mı?
Tanımıyoruz ya.
Heh, siyasetimle bir alakasını gören var mı?
Yok. Yok.
Tamam, o zaman sıkıntı yok.
Ama şu TC'nin, bakın bu TC'nin, bunun sayesinde biz ekmek yiyoruz burada. Bunun sayesinde görev yapıyoruz ya.
Ya hepimiz öyle düşünüyoruz. Biz farklı bir şey düşünmüyoruz.
Ama bak şimdi ben şuradan geçerken Volkan Sürücü Kursu diyor. Veya Ahmet Mehmet diyor, yazı yazıyor. Onların hepsini bu şekilde bağlıyorsunuz mu?
Abi illa burada Öcalan'ın resmi olması lazım.
Bağlıyoruz. CEZA işlem yapıyoruz.
CEZA işlem yap diyor, hayır diyor, sökeceksin diyor.
Tamam, işlemini yaparız, söker sonra söker.
Niye işlem niye?
Şimdi değil.
Ha, onu diyor o da, biz de onu diyoruz.
İşlem niye yapılıyor orada?
Cezasını yaz diyor.
İşlem niye yapılıyor?
Allah Allah ya. Gelsin elleme ya. Bu inek koyduğunu. Bana bakın. Hey, şurayı kapatın şöyle. Gelsinler Tomo'yla. Kapatın. Hayır, şu yolu kapatın. Çekmiyor. Kapat ya, ne yaptılar ya?